Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane şeyler yapacağız. Kendi kanalımın ikinci videosunu çekiyorum. Bugün bu yatakta, gördüğünüz yatakla Asya da burada. Merhaba da Asya.
Selam, merhaba.
Scary Teacher oynuyor. Ben de bölümlerde Scary Teacher'ı bitirdim. Hello Neighbor'ı bitirdim. Onlar sıkıntı değil. Onları bir daha çekerim. Takla hareketleri öğreneceğiz bugün. Bunu her yer minderli olan yerler. Ben alışkınım, yapıyorum hep. O yüzden hemen şöyle ayarlayayım. Çekiyor mu? Tamam. Çekiyormuş. Şimdi öncelikle zıpla zıpla zıpla. Kolay oldu. Tamam, neyse bugün hareketler yapmayalım. Asya'yı çekelim. Tamam. Asya'yı çekelim. Asya elini çek. Saklanıyor Asya şu an. Neden saklanıyor? Neden? Hadi Scary Teacher'a yakalan. Yakalanması şaka şaka. Ağlar yoksa.
Ne ağlayacağım be? Hiç önemli değil benim için Scary Teacher. Ay bana ne o kadından, gıcık kadından.
Oyun mu ya?
İşte Aha buldu beni.
Ben neden olduğunu biliyorum. Gıcık. Evet.
Başka bir oyun oynayacağım.
Bugün ne yapacağız ya? Sıkıldım ben. Hava şu an akşam. Bakıyorum, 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 bakıyorum.
Tabu oynayalım.
Ne?
Tabu.
Yok ya.
Slime oynayalım.
Slime yapalım.
Oynayalım.
Olur.
Gel. Oynayalım.
Slime. Tamam yapalım, hadi oynayalım.
Hadi oynayalım. Gel yanıma.
Tamam gel slime. Anne nerede çıkar?
Oynayalım, dur oynayalım.
Slime çıkaracağım.
Tamam oynayacağız, dur. Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Bu videonun bir daha sonuna gelelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kapatalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane şeyler yapacağız. Kendi kanalımın ikinci videosunu çekiyorum. Bugün bu yatakta, gördüğünüz yatakla Asya da burada. Merhaba da Asya.
Selam, merhaba.
Scary Teacher oynuyor. Ben de bölümlerde Scary Teacher'ı bitirdim. Hello Neighbor bitirdim. Onlar sıkıntı değil. Onları bir daha çekerim. Takla hareketleri öğreneceğiz bugün. Bunu her yer minderli olan yerler. Ben alışkınım, yapıyorum hep. O yüzden hemen şöyle ayarlayayım. Çekiyor mu? Tamam. Çekiyormuş. Şimdi öncelikle zıpla zıpla zıpla. Kolay oldu. Tamam, neyse bugün hareketler yapmayalım. Asya'yı çekelim. Tamam. Asya'yı çekelim. Asya elini çek. Saklanıyor Asya şu an. Neden saklanıyor? Neden? Hadi Scary Teacher'a yakalan. Yakalanması şaka şaka. Ağlar yoksa.
Ne ağlayacağım be? Hiç önemli değil benim için Scary Teacher. Ay bana ne o kadından, gıcık kadından.
Oyun mu ya?
İşte sanki Aha buldu beni.
Ben neden olduğunu biliyorum. Gıcık. Evet.
Başka bir oyun oynayacağım.
Bugün ne yapacağız ya? Sıkıldım ben. Hava şu an akşam. Bakıyorum, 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 bakıyorum.
Tabu oynayalım.
Ne?
Tabu.
Yok ya.
Slime oynayalım.
Slime yapalım.
Oynayalım.
Olur.
Gel. Oynayalım.
Slime. Tamam yapalım, hadi oynayalım.
Hadi oynayalım. Gel yanıma.
Tamam gel slime. Anne nerede çıkar?
Tamam oynayalım. Dur oynayalım.
Slime çıkaracağım.
Tamam oynayacağız dur. Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Bu videonun bir daha sonuna gelelim. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Kapatalım.